Fransız gazeteci Pierre Haski, milli menfaatlerini korumada bölgede oyun kurucu haline gelen Türkiye ile ilgili analizinde iki bin yirminin kudretli gücünü seçmek gerekseydi tartışmasız bir şekilde Erdoğan'ın Türkiye'si olurdu ifadelerini kullandı. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Haski yazısının Türkiye övgüsü olmadığını, ancak gelinen noktada Türkiye'nin artık dünyanın birçok cephesinde durumu değiştirebilecek bir güç haline geldiğini anlaşılması gerektiğine dikkat çekti. iki bin on dokuz yılında milli menfaatleri adına dünyanın en güçlü ülkelerine karşı stratejik hamleleriyle planları alt üst eden Erdoğan'ın cesareti karşısında Haski, iki bin yirmi yılının bir gücünü tayin etmek zorunda olsaydı şüphesiz Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'si olurdu. Türkiye Cumhurbaşkanı müttefiklerini kışkırtmaktan korkmuyor ifadelerini kullandı. Yazıda milli ve İslami hamlelerle dış politikada dışa dönük bir çizgi çizen Erdoğan'ın son yıllarda bölgedeki istikrarsızlıklardan da faydalanarak yüz yıl önce yok olan Osmanlı'nın büyüklüğüne geri dönme hayaliyle Türk nüfuzunu canlandırdığı vurgulandı. Türkiye'nin dünyadaki güç dengesini iyi okuduğunu ifade eden yazıda Türkiye'yi ne durdurabilir? Recep Tayyip Erdoğan güç dengesini oynuyor. Türkiye, Azerbaycan'la oluşturduğu müttefik ilişkileriyle Rusya'yı Kafkaslar'da hizaya getirdi şeklinde ifade edildi. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerinin kedi fare oyununa benzetilen yazıda, Avrupa Birliği kendi içindeki farklı görüşleri ve dış göç korkusu ile Erdoğan'a karşı net bir tavır alamama acizliğine düştüğünü kaydedildi. Haski, Trump yönetiminin Erdoğan'a karşı rüzgar gülü gibi bir politika izlediğini, ancak iki bin yirmi birde ise Joe Biden yönetiminin kendi çıkarları için bağımsız hareket eden Türk müttefiklerine karşı alacağı pozisyonun yılın bilinmezi olduğunu yazdı. Türkiye iki bin yirmi yılında Suriye, Libya ve Doğu Akdeniz başta olmak üzere milli çıkarlarını yakından ilgilendiren konularda taviz vermeden hem sahada hem de masada varlık gösterdi. Ankara bu yılda girişimci ve insani dış politika anlayışıyla dış politikada aktif bir yol izleyecek. Türkiye'nin dış politikada izleyeceği iki bin yirmi bir yol haritası şöyle. A B D ile ilişkilerde yeni bir sayfa açılacağını açıklayan Türkiye'nin A B D'den çeşitli konularda talep ve beklentileri olacak. Beklentiler arasında terör örgütü P K K Y P G ile Suriye'de işbirliği yapan A B D kurumlarının bu bağını koparması, FETÖ'cülerin iadesi ve F otuz beş savaş uçaklarının tesliminin yapılması ilk sırada yer alıyor. yüz milyar dolarlık ticaret hacmi, NATO'nun güçlendirilmesi küresel terörle ortak mücadele gibi ortak gündem konuları da A B D ile yeni açılım sayfasında yer alıyor. Doğu Akdeniz ve mülteci meselesi sebebiyle bir süredir gergin olan Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinde yeni dönemde işbirliğinin öne çıkması, vize serbestisi, Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesi, göç ve terörle mücadele, on sekiz Mart mutabakatının reforme edilmesi gibi konulara odaklanılması bekleniyor. Yunanistan ve Fransa'nın kışkırtmaları ile gerilen Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinde normalleşmeyi başlatmak için diyalog kapısı açılacak. Türkiye'nin Karadeniz'den komşusu Rusya ile son dönemde ivme kazanan ilişkiler yeni yılda karşılıklı çıkar üzerinden devam edecek. Ankara-Moskova hattında Suriye ve Karadağ gibi bölgesel konularda koordinasyon sürdürülecek. Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemlerinin ikinci partisi sevk edilecek. Yine S dört yüzlerde ortak üretim ve teknoloji transferi gibi alanlarda da işbirliği yapılacak. Rusya'nın Türk vatandaşlarına yönelik vize uygulamasının da önümüzdeki yıl kaldırılması için adımlar atılacak. Asya'nın yükselişine seyirci kalmayan Türkiye, başta Çin olmak üzere Asya ülkeleriyle yeni dönemde de birçok alanda işbirliği yelpazesi büyütecek. Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin on dokuz yılında başlattığı yeniden Asya açılımı kapsamında Çin, Japonya, Güney Kore, Endonezya, Malezya ve Pakistan gibi ülkelerle eğitimden savunma sanayine, ticaretten siyasi diyaloğa her alanda daha çok işbirliği yapılacak. Yeniden Asya açılımının en önemli ayaklarından birisi olan tarihi İpek Yolu'nun yeniden canlandırılmasında Türkiye kilit rol üstlenecek. Suriye ve Irak'ta önümüzdeki yılda terör örgütleri ile mücadele sürdürülecek. iki bin yirmi bir Irak'la ilişkilerin canlanacağı bir dönem de olacak. Musul ve Basra Başkonsolosluklarının faaliyete geçmesinin ardından Necef ve Kerkük'te başkonsolosluklar açılacak. Türkiye ve Irak arasında yeni bir sınır kapısı Ovaköy faaliyete geçecek. İran ile mevcut ilişkilerin geliştirilmesi ve bölgesel barış ve istikrara ortak katkı için çalışılacak. Bir süredir İsrail ile yumuşama sürecinin başlayacağı gündeme gelirken, normalleşme hayata geçerse diplomatik ilişkiler maslahat güzar seviyesinden yeniden büyükelçi seviyesine çıkarılacak. İsrail-Filistin ihtilafında önümüzdeki dönemde de iki devletli çözümü savunacak olan Ankara, Filistin devletini tanıyan ülkelerin sayısının arttırılması, Filistin'in uluslararası kuruluşlarla işbirliğinin güçlendirilmesi için çabalarını sürdürecek. Suud gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'nda öldürülmesinin ardından ilişkilerin gerildiği Riyad'la son aylarda buzların eridiği sinyalleri gelirken yeni dönemde iki ülke arasındaki ilişkilerde eskiye dönüş yaşanması bekleniyor. Türkiye'nin dış politikasında önemli bir yer tutan Afrika ülkeleriyle ilişkiler yeni dönemde de kazan kazan modeliyle ivme kazanarak devam edecek. iki bin beş yılında başlayan Afrika açılımı kapsamında bugün Türkiye'nin kıtadaki büyükelçilik sayısı kırk ikiye ulaşırken Bu sayının elliye yükseltilmesi için çalışılacak. Türkiye, Oruç Reis sismik araştırma gemisinin önümüzdeki altı ay boyunca yeniden Doğu Akdeniz'de görevlendirilmesiyle Mavi Vatan tezinden geri adım atmayacağını bir kez daha ortaya koydu. Sismik araştırmalar ve sondaj çalışmaları önümüzdeki yıl boyunca da devam edecek. Adada iki devletli çözüm için yeni adımlar atılacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir ülke olarak uluslararası arenada resmen tanınması için çaba gösterilecek. Libya ile yapılan deniz sınırları yetki anlaşmasının mevcudiyeti korunacak. Askeri ve işbirliği anlaşması sürecek. Bir süredir gergin olan Mısır ile ilişkilerde yumuşama bekleniyor. Libya ile yapılan deniz anlaşmasının bir benzerinin Mısır'la da yapılabileceği ve her iki ülkenin de kazançlı çıkacağı ifade edilecek. Ankara, Atina ile ön şartsız masaya oturmaya ve Ege ile Doğu Akdeniz başta olmak üzere tüm itilaflı meseleleri ele almaya hazır olduğunu tekrar vurgulayacak. Öte yandan Katar Ankara Büyükelçisi Salim Mübarek Al-Şafi, Türkiye'nin yatırımcıları cezbeden tüm bileşenlere sahip olduğunu belirterek gayrimenkul, inşaat, turizm, tekstil, gıda, tarım, hayvancılık, sanayi, sağlık sektöründe yatırıma devam edeceklerini açıkladı. Büyükelçi Al-Şafi, Katar Yatırım Otoritesi'nin dünya çapındaki yatırımlarının dört yüz milyar dolardan fazla olduğuna dikkat çekti. Büyükelçi Al-Şafi, tank palet fabrikası iddiaları, Türkiye'ye yönelik yatırımlar, Borsa İstanbul'un yüzde onluk hissesinin satın alınması, muhalefetin Katar'la Türkiye arasındaki ilişkiye dönük eleştirilerine yanıt verdi. Kanal İstanbul ve hediye uçak tartışmalarına girmek istemeyen Büyükelçi Salim Mübarek Al-Şafi şu şekilde açıklık getirdi. Bu iddiaları başlatanların bu tür açıklamalar yapmadan önce biraz araştırma yapmalarını isterdim. Çünkü bu iddialarla etkilenen ve yanlış yönlendirilen Türk gençlerine karşı ahlaki bir sorumluluk taşımaktadırlar. Türkiye'ye karşı dost, sevgi dolu ve her zaman destekleyici Katar devletini, Türkiye ve halkına kayıtsız şartsız düşman ya da gerçekle tamamen çelişkili olmasına rağmen en iyi senaryoyla tamamen pragmatik bir görünümünde göstermenin ne gibi bir çıkar sağladığını henüz anlamış değilim ifadelerini kullandı.